Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda Karşıyaka'ya geldik. The Galleria sahibi de Sedat bu arada. Sedat, hoş geldin videomuza.
Bulduk, merhabalar.
Şimdi arkadaşlar Sedat'la birlikte dünyanın en lüks arabalarından birisi olan Mercedes Maybach S altı yüz inceleyeceğiz. Bildiğim kadarıyla bu arabanın zırhlısı bir tek Cumhurbaşkanımızda var.
Doğrudur.
Zırhsızı kaç tane var?
Şu anda Türkiye'de hazırda bir aracımız var. O da bizde mevcutta şu anda. Başka da hazırda araç yok.
Tek araç. Peki kaç kayma abi bu?
Euro bazında dört yüz doksan beş bin euro, T L olarak çevirdiği zaman iki milyon iki yüz bin T L.
Hay maşallah. Bayağı iyi. Vurdum ama. O zaman arkadaşlar ve Sedat hazırsak artık arabanın içine geçelim. Şu lüks neymiş bir bakalım. Şimdi biraz motorundan bahsedelim. Bu V on iki nedir abi şimdi?
Böyle bir motorda şu anki bulunan araç beş bin dokuz yüz seksen C C değerinde, yaklaşık beş yüz otuz beygir gücünde on iki silindir bir motor var üzerinde. Zaten şu anda üzerinde iki tane kapak var. Biri yağ kapağı, biri su kapağı. Yani kısacası araç diyor ki benim yağımı suyumu koy, <laughs> benle fazla muhatap olma şeklinde diyebilecek kadar akıllı teknolojiye sahip bir motor var üzerinde.
Aynen.
Bu araçta toplamda on iki tane bölge kamera dediğimiz bir kamera sistemi var. Tamamıyla hem güvenlik açısından hem park açısından konulmuş bir kamera. Bu ön taraftaki ızgaranın altında bulunan kameralardan bir tanesi.
Şimdi abi geldik benzin deposuna. Çimento boruları oluyor abi. Onunla mı? Bu niye bu kadar büyük?
Şu anda üzerinde yaklaşık seksen litre kapasiteli bir yakıt tankımız mevcut. E, altı bin motoru yüksek yakıt tüketimi olan bir araç için de gayet ideal bir yakıt tankı. seksen kuruş ile yaklaşık bir T L ortalamasında bir yakıt tüketimi böyle bir araçta mevcut.
Ya, o koltuklarla başlayalım abi.
Araç iki arka tarafı iki kişilik oluyor. Normal bir S üç yüz yirmi ya da S kasalardan tamamen farklı. Aracın arka koltuk başlarında göründüğü gibi iki tane ekranımız mevcutta.
Dayanak yanlarında kolu çevirdiğimde gördüğünüz gibi koltuk bir daraldı.
Koltuk ısıtma panelini istediğiniz gibi derecede ayarlayabiliyorsunuz. Bu aynı şekilde soğutma için de geçerlidir. Burada gördüğünüz gibi zaten aracı kendi oturma şeklinize göre ayarlayabiliyorsunuz. İleri, geri ve şu anda ayağınızın altını kaldırıyorum dikkat ediyorsanız. Koltuk başları aynı şekilde ileri geri rahatlığınızı sağlayabiliyorsunuz. Sırtı aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Fabrikadan özel çıkartılmış olan bir kulaklık sistemi mevcuttur. Şu ara kolçakta göstermem gereken bir iki detay var. Bunu çıkardığınız zaman şuradan bir sehpa özelliğini taşıyan bilgisayarınız, tabletiniz, ara kolçaklardaki buzdolabını da size ilave edeceğim. Orada alttaki bağlantı olarak ekstradan U S B girişlerini ya da A U X girişlerini çok rahatlıkla her cihazı bağlayabiliyorsunuz.
Buzdolabı şuydu değil mi abi? Şuralar nedir abi bu çekmece?
Hemen on iki wattlık burada bir koymanız gereken bir çakmak şarjlık var. Telefonu ekstradan takıp telefon görüşmesini buradan sağlayabiliyorsunuz. Yolculukta kullanılabilecek bir bardak soğutucu mevcuttur. Alttan soğutmalı.
Şu an soğukta.
Evet.
Şu an sıcakta.
Sıcakta.
Araç ayarları bölümüne geldiğimiz zaman da şöyle bir girivereyim. Yüzey ısıtıcı diye bir opsiyon geliyor karşımıza. Koltuk ayarlarında da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oturduğunuz yerin sağ tarafındaki dayanak yanların ayarı, sırt bölümünün ayarı ve masaj var. Biz keyifçi olduğumuz için en çok bununla ilgileniyoruz. Sağ tarafa mesela derecesini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela dördüncü dereceden sağ tarafı başlattık. Aynı bu ekranda gördüğünüz gibi şu benekleri sırtımda hissediyorum. Ben artık biraz ön panelden bahsetmek istiyorum. Gelin biraz ön panele geçelim artık. Bir arabayı açalım ya. Start'a basıyorum. Şu ne abi?
Tamamen hissiyat üzerine algılanmış bir mousepad'imiz var. Burada bir ekranımız var. Kaydediyorsunuz. Bütün radyo özelliği vesairesi.
Şu an ekranı buradan kullanıyorum. Araca bir girmek istiyorum. Basılı tutuyorum. Bu arkadaki ekranda gördüğümüz
Araç aksesuarlarını buradan tamamen arka taraftaki gibi hareket edilebilme.
tüm çevreye dikkat edin diyor. yüz seksen derece görünümden. Evet, üç yüz altmış dereceye geçtik şu anda. Bu ekranda herhalde sağa sola gidemiyorum.
Şu anda gidemiyorsunuz. üç yüz altmış olarak yana kaydırıp bastığınız zaman uydu alıcısı üzerinde park esnasında aracın bütün etrafından bütün kamera sistemini algılar.
Basıyorum ama. beş bin devirdeki arabanın içindeki sesi çok iyi şu an. Direksiyon standart abi. İşte ses açma kısmı. Yine aynı fonksiyon burada da var anladığım kadarıyla. Direksiyon ikonuna bastığım zaman direksiyon asist devrede dediği şey şeritleri algılayıp aracın şeritten çıkmasını engelliyor. Şerit tutma asistanını devre dışı bıraktık ve şu an devrede dedik. Bir kornasını duyabiliyor muyuz ya? Çok güzel korna. Standart yönetimler, burada koltuk ayarları vesaire vesaire. Valla Sedat bayağı bir detaya indik bence. Şurada bir panel daha var.
Yükselme, alçalma butonumuz vardır. Daha hızlı ya da yavaş gitmek açısından.
Bek ayarı.
Burada bir, e, iki sürüş modu var. Biri sport, biri konfor şehir içinde.
Şimdi biz bir test sürüşüne çıkmak istiyoruz. Bir tur rica edeceğiz senden arabayı ama galiba sen ofiste kalacaksın.
Keyifle.
O zaman dönüşte görüşürüz abi.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Şimdi arabanın içerisindeyiz arkadaşlar. Yanımızda artık Serkan var. Serkan hoş geldin videomuza abi. Head-up'ından kaynaklı cama benim buradaki panelin aynısı yansıyor. Şu an muhtemelen kameralar onu alamıyor. Sinyalimi verdim. Evet, Tesla'da olduğu gibi bunda da bir G etkisi söz konusu oluyor arkadaşlar. Sonuçta on iki silindir bir Mercedes var önümüzde. Hakikaten bir makam arabası keyfi veriyor. Şu an şerit tutmamız açık arkadaşlar. Ellerimi direksiyondan çektiğim zaman gördüğünüz gibi araç otomatikman şeridine yerleşiyor. Koltuğun sırt bölgesi, yanaklar ani hamlelerde sağa sola savrulmanızı engelliyorlar. Şu an İzmir'de Mavişehir'e doğru gidiyoruz. Son derece sakin bir yolculuk. Bildiğiniz makam arabası bu. Seyir halindeyken kameraları açtık. Şu uydu görüntüsü harika ya. Şu an hareket ediyor arabamız. Yani ben bunu uydudan görebiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi gece görüş modumuz açık, sisli vesaire vesaire havalarda kullanmak için. Bunu sport moduna alayım mı ya abi?
Al.
Şu an arkadaşlar spor moduna aldım. Arabayı gördüğünüz gibi Active Body Control Sport oldu. Hafif gaza yükleniyorum. Evet, sport modu bu olsa gerek ki. Aman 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 diyoruz.
Oy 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 oy. Şehir içindeyiz arkadaşlar. O yüzden yapmıyoruz şu an. sıfır yüzü. Bu tur bize kaç liraya mal oldu abi? <laughs> Yapmamıştık.
beş kilometre falan yani.
beş altı lira ama şurada bir S O S var Serkan.
beş altı lira falan. Herhangi bir acil durumda S O S'e bastığınızda direkt yetkililer sizin o bulunduğunuz yere araba gönderiyor.
Yardım gönderiliyor.
A- aha, acil kurtarma.
Aynen. Arkadaşlar trafiğe olan dikkatinizin dağılmaması için görüntü sürüş esnasında kapatılır diyor. Yani yolda giderken aman ben arabayı izleyeyim falan filan yapamıyorsunuz. Bence mantıklı olmuş. Şu an durduğumuz için görüntümüz geldi. Lütfi bir şey dedi. Şurada bildiğiniz G T A bir var arkadaşlar. <laughs> Tabii insan kendini Maybach S altı yüzde G T A birde gibi hissediyor. Yıllık ne kadar ödeniyor abi buna vergi?
otuz bin lira.
otuz bin T L. Yani böyle bir arabam varsa yıllık otuz bin bence koymaz abi. Valla Sedat çok teşekkür ederiz bu deneyim için abi.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
E arkadaşlar sizler de videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve aklınıza takılan herhangi bir şey bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın. Anketimiz şu Sedat, biz takipçilerimizle anket yapıyoruz. Bu arabayı beğendiniz mi çok merak ediyorum. Eğer cebinizde iki buçuk milyon T L'niz olsaydı bu arabayı alır mıydınız? Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Ekranda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka Webtekno videolarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca hemen şuradaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.